Evet dostlar, bir önceki derste takip talebi ve bunun sonuçlarından bahsetmiştik. Şimdi neredeyiz? Ödeme emri ve itiraz başlığına geldik. Takip talebini alan icra dairesi aslında ne yapıyor sevgili dostlar? 3 gün içerisinde, genel haciz yolunda bu var. 3 gün içerisinde bir ödeme emri düzenleyerek bunu borçluya tebliğ ediyor. Ve borçluya tebliğ için gönderdiği bu ödeme emrinde takip talebinde yer alan bilgiler dışında bazı ek ihtarlarda bulunuyor. Mesela ne diyor? Burası önemli. Bakın bunun süreleri çok çıkmış. 7 gün içerisinde borcunu öde. Ya da 7 gün içerisinde varsa bir itirazın bunu icra dairesine ilet. Eğer 7 günlük süre içerisinde ödemezsen ya da itirazın da yoksa 7 gün içerisinde mal beyanında bulun diyor. Hatta eğer mal beyanında bulunmazsan burada hapisle tazik edileceğini de ihtar ediyor. Eğer 7 gün içerisinde itiraz etmezse bu durumda takibin kesinleşeceğini ve takibe de devam edileceğini yine ödeme emrinde zikrediyor sevgili dostlar. Ayrıca takip talebinin altında alacaklı veya varsa vekilinin imzası yer alıyordu. Ödeme emrinin altında ise icra müdürünün imzası yer alıyor arkadaşlar. Bu farklara dikkat etmek lazım. Ne yaptı? 3 gün içerisinde ödeme emrini borçluya tebliğ etti. Gönderdi yani. Ödeme emrinin tebliği sonrasında borçlu 3 türlü hareket edebilir. 7 günlük süre içerisinde borcunu ödeyebilir veya 7 günlük süre içerisinde borca itiraz edebilir. Bu borca ilişkin ya da işte takip hukukuna ilişkin itirazlarını ileri sürebilir. Veya üçüncü ihtimal pasif kalabilir. Yani itiraz da etmez, borcunu da ödemez. Bu takdirde arkadaşlar 7 günlük süre, burada bunu söylemiştik ya, 7 günlük süre içerisinde eğer itirazda bulunmazsan takip kesinleşecek demek anlamına geliyordu. İşte alacaklı eğer itiraz yapılmamışsa, borçlu tarafından ödeme de yapılmamışsa takibin kesinleşmesi sonrasında ne yapabilir? Bir sonraki aşamaya taşıyabilir. Yani haciz aşamasına götürebilir. Bizim açımızdan önemli bir başlıktayız. Ne o? İtiraz. Arkadaşlar itiraz borçlu tarafından icra dairesine yazılı veya sözlü bir biçimde iletilebilir, tutanağa geçirilmek üzere ve borçlunun bu itirazı takibi kendiliğinden durdurur. Başkaca bir işlem yapılmasına ihtiyaç olmaksızın itiraz takibi kendiliğinden durduracaktır. Bundan sonra genel haciz yolunda alacaklı eğer takibe devam etmek istiyorsa itirazın hükümden düşürülmesi için uğraşması gerekecektir arkadaşlar.
Bir de eğer borçlu borca itiraz etmiş ise burada itiraz ettiğinin de 3 gün içerisinde icra dairesi tarafından alacaklıya ne yapılması gerekiyor? Bildirilmesi gerekiyor. Şimdi itiraz ettik ama neye itiraz ettik? Biz itirazları kendi içerisinde iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Borca ilişkin itirazların yer aldığı, yani alacağa dair esasa ilişkin itirazların yer aldığı itirazlar. Bir de takip hukukuna, hani medeni usul hukukunda HMK'daki usul hukukuna ilişkin itirazlar gibi aklınıza gelsin. Esasa ilişkin itirazları kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Borca itiraz ve imzaya itiraz olmak üzere. Borçlunun imzaya itiraz dışında yapmış olduğu diğer itirazların tamamı aslında arkadaşlar esasa ilişkin itirazlar içerisinde borca itiraz niteliği gösterir. Yani benim borcum yok, ben o borcu ödedim ya da borcumun yarısını ödedim, yarısı duruyor gibi itirazlardan bahsediyorum. Eğer borçlu herhangi bir meblağ belirtmeksizin ya da kısım belirtmeksizin itiraz ediyorum, böyle bir borç yoktur, bu borç kesin hükümsüzdür, bu borcun tamamı ödenmiştir gibi itirazlar ileri sürüyorsa bu arkadaşlar tam itirazdır ve borçlunun borcun tamamına itiraz ettiği anlamına gelir. Sadece itiraz dese bile yine tam itiraz niteliği taşır. Bakın ÖSYM sorularında şuraya çok vurgu yapılıyor. Kısmi itiraza dikkat etmek lazım. Kısmi itiraz ne? Borçlunun borcun bir kısmına ayrıca ve açıkça, bakın burası önemli. Ayrıca ve açıkça, yani 100 bin lira değil 50 bin lira benim borcum. Açıkça söylüyor ne kadar borcunun olduğunu. Ya da ben o borcun işte %60'ını ödedim veya %40'ı kaldı ya da işte yarısını ödedim gibi ne kadar bir miktarın kaldığını gösterir şekilde yapmış olduğu itirazlar kısmi itirazdır. Bakın ayrıca ve açıkça olması lazım. Çıkmış soruda bize neyi göstermiş? Mesela borcum bu kadar değildir şeklinde yapılan bir itiraz olsa ya da borçtan daha fazla bir takip miktarı var, borç miktarı fazla gösterilmiş gibi bir itiraz olsa ne anlama gelir arkadaşlar? Ayrıca ve açıkça yapılmadığı için, yani alacağın miktarını göstermediği için itiraz yapılmamış sayılır ve takibe devam olunur. Kısmi itirazda bu özelliğe dikkat etmemiz lazım.
Eğer takip bir belgeye dayanıyorsa, yani imzalı bir belgeye dayanıyorsa bu durumda arkadaşlar ne yapabilirsiniz? İmzanın size ait olmadığına yönelik de bir itirazda bulunabilirsiniz. Ancak imzaya itiraz ediyorsanız eğer ayrıca ve açıkça bunun imzaya itiraz olduğunu belirtmeniz gerekir. Yani imzaya da itiraz ediyoruz şeklinde belirtmeniz gerekir. Bunlar esasa dair itirazlarımız iken bir de aslında usule ilişkin, yani takibe ilişkin itirazlar ileri sürebiliriz. Ne gibi mesela? Yetki gibi. Hatırlayın, icra dairesi kendisinin yetkili olup olmadığını resen dikkate alamıyordu. O zaman borçlu takibin yapılmış olduğu icra dairesinin yetkili olmadığını bir itiraz olarak ileri sürecektir. Hakeza derdest olup olmadığını da resen dikkate almıyordu dosyanın. Yani aynı dosyanın, aynı tarafların, aynı takibe konu alacağın başka bir icra dairesi önünde görülmekte olduğuna yönelik olarak yapılan bir itiraz varsa bu derdestlik itirazıdır sevgili dostlar. Son olarak eğer borçlu aleyhine daha önce zaten takip yapılmış ve bu bir aciz belgesine bağlanmış ise sonrasında bir tane daha yeni acize düşmüş borçlu aleyhine icra takibi yapılıyorsa borçlu burada şuna itiraz edebilir: ben yeni bir mal varlığı edinmedim. Dolayısıyla haczedilebilir nitelikte bir malım yok itirazında bulunursa bu da takip hukukuna ilişkin bir itiraz olarak karşımıza çıkacak sevgili dostlar. Tahtayı değiştiriyoruz. Ne ile devam edeceğiz? Gecikmiş itirazla devam edeceğiz dostlarım. Şimdi itiraz meselesinden bahsetmiştik. Dedik ki borca itiraz, imzaya itiraz edilebilir. Bir de aslında 7 günlük süre içerisinde itiraz edilebileceğinden bahsetmiştik. Bazen borçlu içinde bulunduğu özel durumlar nedeniyle, mesela diyelim ki yurt dışında olması, mesela yakınlarından birini kaybetmesi, kalp krizi geçirmiş olması gibi bu örnekler artırılabilir. Haklı bir neden içerisinde bu 7 günlük süreyi kaçırmış olabilir. Usul hukukunda aslında eski hale iadenin takip hukukundaki karşılığı dediğimiz bu müesseseye biz gecikmiş itiraz diyoruz. Gecikmiş itiraz, borçlunun elinde olmayan nedenlerle 7 günlük süre içerisinde borca itiraz edememiş olduğu durumda karşımıza çıkan bir mesele. Ne kadar süre içerisinde peki gecikmiş itirazı ileri sürebiliriz? Dikkat! 3 günlük süremiz var. Peki bu 3 günlük süre nereden başlıyor sevgili dostlar? Mazeretin ortadan kalkmasından itibaren 3 gün içerisinde başvuruyorsunuz.
Normal itirazdan farkı, itiraz takibi kendiliğinden durduruyordu. Gecikmiş itiraz takibi kendiliğinden durdurmaz. Peki nasıl olacak hocam derseniz, gecikmiş itirazın arkadaşlar yapılmasından sonra bu konuda icra mahkemesinin bir karar vermesini bekleyeceğiz. Burada yine bir farklılık daha var. Buraya da dikkat. Normalde borca itiraz, imzaya itiraz gibi itirazlar icra dairesine yazılı veya sözlü bir biçimde yapılabiliyordu. Arkadaşlar gecikmiş itiraz, burası da önemli. Bir dilekçeyle yapılır ve dilekçenin ekine gecikmenizi haklı kılan nedenler varsa bunları artı belgelendireceksiniz yani. Artı bir de borca itiraz ediyorsunuz tabii ki gecikmiş de olsa. Buna ilişkin argümanlarınızı içerir şekilde belgeleri eklemek zorundasınız. Farklı olan ve sınavda çokça karşımıza çıkan yer burada icra mahkemesine burada itirazınızı iletmeniz lazım. Yani icra dairesine itiraz etmiyorsunuz ve itiraz mutlaka yazılı bir şekilde dilekçeyle yapılıyor. Bu nüansa da dikkat etmek lazım. Peki ben gecikmiş itirazımı ne zamana kadar yapabilirim? Sonuçta tamam 7 günlük süre hak düşürücü süreydi. Geçti ama eski hale iadenin özel bir görümüydü. Gecikmiş ne yaptım? İtirazda bulundum. En geç ne zamana kadar yapabilirim peki? Arkadaşlar takibin aslında en nihayeti, hatırlayın taraf takip işlemleri, icra takip işlemlerinde söylemiştim. Paraya çevirmeye kadar. Ondan sonraki aşama takip değil. Dolayısıyla en geç haczedilen mallar paraya çevrilene kadar gecikmiş itirazda bulunabilirsiniz. Ve arkadaşlar son olarak şunu vurgulamak istiyorum. Gecikmiş itiraz taraflar için öngörülen sürelerin hak düşürücü nitelikte olması kuralının istisnasıdır. Buna da dikkat etmek lazım. Tamam. İtiraz ettik. Oh mis. Yani takip durdu ya da icra mahkemesi gecikmiş itiraz nihayetinde takibin durdurulmasına karar verdi. Top tekrar alacaklıya geçti mi? Yani kime? Hepinizin aslında burada olan ama görmediği bir arkadaş kime? Selim'e geçti. Şimdi Selim alacaklı Alper'i icraya vermişti. Ne yapıyor? Top tekrar Selim'e gitti. Çünkü Alper dedi ki benim öyle bir borcum yok. Ya da ben o borcu ödedim. Ya da o imza bana ait değil dedi. Selim'in elindeki belgelere bir bakacağız. Yani alacağını ispat edebilecek neleri var? Ona göre başvurabileceği mekanizmalarda farklı arkadaşlar. Eğer Selim'in elinde zaten benim elimden sadır olmuş, eskiler öyle der. Yani benim kendi imzaladığım bir senet varsa, bir belge varsa der ki oğlum sen neyine itiraz ediyorsun ki? Zaten elimde belge var senden alacaklı olduğumu gösteren. Yani icra iflas kanununda yer alan bazı özel belgeler varsa itirazın kaldırılması yoluna gidebilir.
Ama hiçbir şey de olmayabilir ki gündelik hayatta birçoğumuz bunu yaşıyoruz. Ben de çok yaşamışlığım var. Yani hani güvenip insanlara borç vermişimdir, adam ödememiştir. Senet yok, kürek yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağız? O zaman genel mahkemelere gitmek zorunda kalabiliriz. İşte ayrım burada karşımıza çıkıyor. Eğer elinizde borcun varlığını ispat edebilecek bir belgeniz varsa, incelenebilecek bir belgeniz varsa, 6 ay içerisinde sınav sorusu olarak çıkmış arkadaşlar bu. İcra mahkemesine başvurarak itirazın kaldırılmasını talep edebilirsiniz. Elinizdeki belgeler İcra İflas Kanunu'nda özel olarak sayılmış olan, İcra İflas Kanunu 68 ve 68A'da özel olarak sayılmış olan belgelerden birisi ise eğer, ki bunlar neler? Bu listede çok çıkıyor. İtirazın kesin kaldırılmasına yarayan belgelerden biridir, değildir diye soru var. Arkadaşlar itirazın kesin kaldırılmasına yarayan belgeler varsa elinizde bunların listesinde mi değil mi bir bakalım. İmzası ikrar edilmiş senet. Yani ne demek o imza bana ait diye zaten kabul ediyorsa borçlu. Bir, imzası noterce onaylama biçiminde onaylanmış ya da düzenleme biçiminde hazırlanmış olan noter senedi olabilir. Yine kredi kurumları yani bankalar tarafından verilmiş olan belgeler, kredi hesap dökümlerine mesela itiraz etmezseniz kesinleşiyor ve artık bu bir delil olarak kullanılıyor. Son olarak da resmi dairelerce verilmiş belgeler varsa bunlar itirazın kesin kaldırılmasına yarayan belgeler. Biz ne yapıyoruz? Önemli yerlere anlı şanlı 4 tane yıldız atıyoruz. Sınavlarda çokça karşımıza çıkıyor. İtirazın kesin kaldırılmasına yarayan belgelere dikkat edeceğiz. İşte Selim'in elinde bu belgelerden varsa icra mahkemesine gider, belgeleri ibraz eder. Hatırlayın, icra mahkemesinin inceleme yetkisi sınırlıydı değil mi? Yani dosya üzerinden basit yargılama usulüne göre yargılama yapıyordu. Dolayısıyla ne yapacak? Dosya üzerinden bunu değerlendirecek, itirazın hükümden düşürülüp düşürülmediğine karar verecek. Bakın burada akış şöyle. Eğer Selim'in talebi kabul görürse, yani Selim haklıysa, aslında ben hiç yere yok yere itiraz etmişsem, talebi kabul görürse ben bile bile takibi durdurduğum için borçlu olarak ne olacak? Selim'in talebi üzerine, yani alacaklının talebi üzerine %20'den aşağı olmamak üzere icra inkar tazminatına mahkum edileceğim. Bak bura gıcıkmış ya. Yani 10.000 lira borcum var. Ben itiraz ettim, durdurdum takibi. Selim vazgeçmedi. Elinde de belgeler vardı. Uğraştı benimle ve davayı kazandı. 10.000'le kurtulamıyorum artık, bir de 12.000'e çıkıyor iş. Tamam.
Ayrıca artık itirazım hükümden düşürüldüğü için ne olacak? Selim eğer isterse, yani alacaklı talepte bulunursa bu takdirde ne olacak arkadaşlar? Hacize gelebilecek bana ve hatırlarsanız itiraz etmişseniz mal beyanında bulunmanıza gerek yoktu. Bu takdirde eğer itiraz hükümden düşürülmüş ise 3 gün içerisinde mal beyanında bulunmak zorunda kalacaktır borçlu sevgili dostlarım. Tamam. Peki ya ben haklı çıkarsam? Yani Selim haksız yere hala ısrarla benim itiraz ettiğim borcun varlığını ileri sürmüş, dava açmış ise. Bakın burası önemli. Talep reddedildi. Yani Selim'in açmış olduğu talep haklı görülmedi icra mahkemesi tarafından. Bu durumda arkadaşlar borçlunun talebiyle, yani Alper'in talebiyle %20'den aşağı olmamak üzere kötü niyet tazminatına hükmedilecektir. Buna dikkat edin. Yani artık Selim iyi niyetli değil. Ben borç yok dememe rağmen ısrarla ne yapıyor? Benden hala o alacağı tahsil etmeye çalışıyor. Ve burada da davayı kaybettiği için ne oluyor? Bir de ayrıca %20'den aşağı olmamak üzere tazminata mahkum ediliyor. Bu anlattığım prosedür sevgili dostlar itirazın kesin kaldırılması prosedürü. Yani ne varmış elinde Selim'in? 68 ve 68A'daki belgeler varmış. İtirazın kesin kaldırılmasına yarayan belgelermiş bunlar. Ama dikkat edin. Eğer genel haciz yolunu hatırlıyorsanız başlangıçta şöyle demiştik. İlla ki elinde belge olmasına gerek yok. İtirazın kaldırılmasında belge varsa yapabiliyoruz bunu. Eğer imzaya itiraz edilmişse, bakın dikkat, imzaya itiraz halinde başvurduğumuz mekanizma itirazın geçici kaldırılması mekanizması. İtirazın geçici kaldırılmasında şu söz konusu sevgili dostlar. Yine kaldırmayı gördüğümüz yerde kaldırma davası nerede açılıyormuş? İcra mahkemesinde. Ne kadar sürede açılıyormuş? 6 ay içerisinde arkadaşlar. Kaldırmayı gördüğümüz yerde ne yapacağız? İcra mahkemesini aklımıza getireceğiz. İcra mahkemesine Selim başvurdu. Çünkü ben dedim ki o imza benim değil. İmzaya itirazla karşımıza çıkan bir sonuç ve bu yargılama duruşmalı olarak yapılıyor arkadaşlar. İstiktap dediğimiz bir imza alma süreci var orada. Yani sizden imza örnekleri alıyorlar. İstiktap. Ve burada artık adli bir incelemeye tabi tutularak imzaların size ait olup olmadığı, yani o evrak üzerindeki imzayla uyuşup uyuşmadığı denetleniyor. Duruşmalı olarak yapılmasından dolayı eğer borçlu haklı bir mazereti olmadan arkadaşlar Duruşmaya gelmezse imzayı ikrar etmiş kabul edilerek dosya itirazla durmuştu, devam ettiriliyor. Tamam. Dikkat! İşte bu davada bir farklılık var. İtirazın geçici kaldırılması sadece imzaya itirazda oluyordu. Eğer talep kabul edilirse, yani Selim haklı çıkarsa itiraz geçici kaldırılacak. Selim haciz talep edecek ama istediği haciz ne? Haciz konusunu anlatırken tekrar söyleyeceğim. Geçici haciz talebinde bulunabilir. Ben kötü bir duruma düşürdüm onu, uğraştırdım. Ondan dolayı %20'den aşağı olmamak üzere Selim'in talebi üzerine bir de neye karar verecekler? Arkadaşlar tazminata karar verecekler ama talep etmiş olması şartı var. İşte farklılık burada, dikkat edin. Artı bir de %10 oranında arkadaşlar, bir de %10 oranında para cezasına mahkum edilecek kişi. Yani geçici kaldırmada artı bir de %10 ne var? Para cezası meselesi karşımıza çıkıyor. Borçlu bu aşamada eğer haksız çıkarsa bir kurtulma şansı daha var. Bir sonraki derste bundan bahsedeceğim. Genel mahkemelere 7 gün içerisinde giderek hala ısrarla o imza bana ait değil diyorsa genel mahkemelere 7 gün içerisinde giderek ne yapabilir? Borçtan kurtulma davası açabilir. Eğer Selim haklı çıkmışsa, ya ben haklı çıkarsam? Yani o imza bana ait değilse. Bu durumda arkadaşlar borçlunun talebi üzerine %20'den aşağı olmamak kaydıyla alacaklı tazminata mahkum edilecektir. Burada kötü niyet tazminatı olarak nitelendirilmiyor. Buna da dikkat etmek lazım. İşte itirazın kaldırılması prosedürlerine başvurdunuz ancak sonuca ulaşamadınız. Yani Selim bir türlü kazanamadı davaları. Eğer bir yıllık süre dolmamış ise arkadaşlar, sonuçta itirazın iptali davası dediğimiz davayı genel mahkemelerde açabilirsiniz. Bu davayı normalde kaldırılması talepleri 6 ayda açılıyordu, hatırlayın. Siz 6 ayda açtınız, kazanamadınız ama hala bir itirazın üzerinden bir yıllık süre geçmemiş ise genel mahkemelere giderek arkadaşlar itirazın iptali davası açabilirsiniz. İtirazın iptali davasının hocam kaldırmayı kazanamayan adam iptali nasıl kazanacak derseniz şöyle bir özelliği var. İtirazın iptali davası genel mahkemelerde görülüyor ve her türlü delil serbestçe takdir ediliyor arkadaşlar. Oysa icra mahkemesinin inceleme yetkisi kaldırma davalarında sınırlı. Dolayısıyla sadece belgeyle ispat edebilirken itirazın iptali davası genel mahkemelerde tanıkla, bilirkişiyle, yeminle de ne yapılabilir?
ispatlanarak alacağın varlığı bir mahkeme kararına bağlanabilir. Ne yapıyoruz? İtirazın iptali meselesini anlatacağız. Bir tahtayı değiştirelim. Kısaca itirazın iptalini de anlatalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, İtirazın iptali davasına bakacaktık. İtirazın iptali davası dediğimiz davada ne var derseniz, alacaklının elinde bu sefer alacaklı olduğunu ispata yarayan, o kesin olarak itirazın kaldırılmasına yarayan bir belge yok. 68 ve 68A'daki belgeler yok. Bakın aslında usul hukuku mantığında olsa da açamaz mı genel mahkemelerde? Açar da yani herkes tabii pratik olanını isteyeceği için elinde bu belgeler olan ne yapacaktır? İcra mahkemesinden kaldırılmayı talep edecektir diye düşünüyoruz sınav mantığında. Arkadaşlar 68 ve 68A'daki belgeleri olmayan alacaklı ne yapıyor? Genel mahkemelerde bu davayı açıyor. Ve bu davanın özelliğine icra mahkemesinden farklı olarak icra mahkemesi basit yargılama usulüne göre yargılama yapıyordu. Genel mahkemeler ise yazılı yargılama usulüne göre yargılama yapacak ve her türlü delili serbestçe değerlendirecek itirazın iptali davasında. Bu davanın süresi sınavlarda çokça karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar itirazın kendisine tebliğinden itibaren bir yıllık süre içerisinde genel mahkemelerde bu davanın açılması gerekli. Bakın dikkat. Eğer itirazın kaldırılması davası açtınız ancak davayı kaybettiniz, hala bir yıllık süreniz dolmamış ise genel mahkemelere başvurarak ne yapabilirsiniz? İtirazın iptali davasını açabilirsiniz. Bu davada her türlü delil baştan değerlendirileceği için itirazın kaldırılması davasında borçlu sadece ileri sürmüş olduğu itirazlar kabilinden bir savunma kurgulayabilirken, İtirazın iptali davasında ise borçlu itirazında ileri sürmemiş olduğu diğer meseleleri de davada ne yapabilir? İleri sürebilir. Bu davanın nihayetinde eğer alacaklı haklı çıkarsa, yani davası kabul edilirse arkadaşlar borçlunun itirazı hükümden düşmüş olacak. Dolayısıyla alacaklı haciz talep edebilecek. Yine mahkeme kararının tefhim veya tebliğinden itibaren, sonuçta itiraz etti ya, mal beyanında bulunmamıştı. 3 gün içerisinde mal beyanında bulunması gerekecek. Alacaklının talebi üzerine %20'den aşağı olmamak kaydıyla icra ve inkar tazminatı dediğimiz icra inkar tazminatına mahkum edilecek borçlu taraf. Şuna vurgu yapmak lazım. İcra inkar tazminatı arkadaşlar Faiz veya ceza koşulu gibi diğer ferilerden ari olarak ana para üzerinden, yani asıl alacak miktarı üzerinden ne yapılacaktır? Dikkate alınacaktır, hesaplanacaktır diyoruz. Peki ya davayı alacaklı kaybederse ne olacak? Arkadaşlar bu durumda borçlunun borçlu olmadığı kesin hükme bağlanmış olacaktır. Borçlunun borçlu olmadığı kesin hükme bağlandıktan sonra kararın kesinleşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani istinaf aşaması olacak mı olmayacak mı bakacağız. Eğer kararın kesinleşmesi süreci tamamlanmış ise ne olacaktır? Takip de iptal olunacaktır. Arkadaşlar itirazın iptali davasını eğer alacaklı kaybederse haksız ve kötü niyetli olması koşuluyla ve borçlunun da talebi üzerine %20'den aşağı olmamak kaydıyla bir de neye mahkum edilecektir arkadaşlar? Tazminata mahkum edilecektir diyoruz. Biz itiraz meselesini de sona erdirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde nereden devam edeceğiz arkadaşlar? İcra hukukunda bazı özel davalar başlığıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.